Herkese merhabalar arkadaşlar. Öncelikle kanalıma, videoma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Aldatmak dizisi yayınlandı. Her geçen hafta bizlere her geçen bölümüyle ekranlara kilitlemeye devam ediyor. Gerçekten sevilen bir dizide oldu. Peki kimler Aldatmak dizisi önümüzdeki sezonda da devam etsin? Bir erken final veya bitiş falan olmasın istiyor. Videoyu beğenelim, sayımızı gösterelim. Gerçekten fenomen bir dizi haline geldi. Bakalım önümüzdeki sezonda da reytingleri yüksek olursa neden devam etmesin? Bunu da buradan belirtmek istiyorum. Her şey reytinglere bağlı. Sizler Aldatmak dizisi önümüzdeki sezon devam etsin istiyorsanız dizimizi her geçen bölümünü izlemeyi kaçırmayın derim arkadaşlar. Tabii ki de TV'den izlenmesi gerekiyor. Bazı arkadaşlar ben işte YouTube'dan falan izliyorum diyorlar. Tabii ki de reytingler TV'den ölçülüyor. Bunu da buradan belirtmek istiyorum. Detaylar geldikçe buradan sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Önümüzdeki bölümlerde tabii ki de kahraman Oylum'u kurtardı ve kahraman ve Oylum yakınlaşması daha da artacaktır. Bunu da buradan belirtmek istiyorum. Bir sonraki Aldatmak dizisi analiz videomda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.